Wilco, the vehicle is on its way. Hostiles attacking one of our objectives. Charlie 2 is under attack. All sectors are now under our control.
Hepinize tekrardan selamlar. Ben Mert TheMadTurk. Keyifler nasıl? Sonunda oldu. Sonunda savaş alanında buluştuk. Beni yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkürler. Hepiniz kralsınız. Dün oyunun portal kısmında sevdiğim haritalardan oluşan jetlerin, helikopterlerin, boltelerin ve hovercraftların olmadığı bir server yarattım. İnanılmaz eğlendik hepimiz. İstediğim haritalar, sürekli abuk subuk araçlara ölmüyorsunuz. Herkes eş dost arkadaş. Allah bütün derdim tasam gitti. Bünyeye çok iyi geldi. Oyun ne kadar sorunlu çıksa da, ne kadar abuk subuk dizayn hataları olsa da kurduğumuz serverda 64 arkadaşımızla oynamak her şeyi unutturdu bana. Başta 15-20 kişi geldi ama bir yarım saate resmen server'ı doldurduk. Çok güzel piyade savaşı odaklı güzel conquest maçları yaptık. Tam 4 saat yayın yaptım ve zamanın nasıl aktığını bile anlamadım. Benim aslında niyetim 128 kişi Breakthrough oynamaktı ama maalesef şu an eski haritalar 128 kişi desteklemiyor. Ama bundan sonra server kurduğumda sayıyı daha yüksek tutacağım çünkü dışarıda kalan arkadaşlarımız oldu.
Ona göre bir ayar çekeceğim. Daha detaylı araştıracağım ve bize uygun oyuncu sayısını ve modlarını yaratacağım. Hatta ileride hardcore server da açabilirim. Onu da düşünüyorum. Yorumlara yazarsınız. Hardcore server isteyenler olursa mutlaka yazsın yoruma. Bunu gelenek haline getireceğim ve her hafta sonu yapmayı düşünüyorum. Kendi serverımızda kendi kurallarımızla oynayacağız. İşte Battlefield budur abi. Portal budur. Portal FPS dünyasını değiştirecek derken bundan bahsediyorduk. Tüm samimiyetimle söylüyorum, vallahi kan gibi geldi abi. Bizi kendimize getirdi bildiğin. Bir kendimize geldik. Bütün BF severlerin buna ihtiyacı varmış. Onu da anladım kesinlikle. Arkadaşların, izleyenlerin yorumları da öyleydi. Gerek YouTube chatinde, gerek oyun içi chatte. Bu arada oyun şu an Steam'de bedava. Bu hafta sonu denemediyseniz mutlaka bedava indirin ve deneyin derim. Son kararı siz verin. Canınızı sıkan mekaniklerden kurtulunca oyun bambaşka bir hale geliyor resmen. Resmen piyade savaşına doyduk yani. Sadece ufak bir sıkıntı ki benim için sıkıntı bile değil. XP farmcıları yüzünden XP alımı kısıtlı ve silah eklentileri kasamıyorsunuz. Burada DICE klasik tembelliğini bırakıp şu XP sınırlandırması olayın üstüne düşerse onu da çözer bu arada. Daha iyi monitör ederse ve farmcıları ve farmcı serverla olmayanı ayırt ederse farmcı olmayan server'a sınırlandırma anlamında daha rahat davranabilir ve en azından silah eklentilerini kasmasına insanların yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Ama DICE bu yani, yapar mı yapmaz mı göreceğiz. Yapmaz büyük ihtimalle. Ben zaten artık prestij oldum. Şu saatten sonra çok fazla XP ihtiyacım yok ama hala açmadığım silah eklentileri var. Onun için lazım diyorum. Bundan sonra kuracağım serverlara gelmek isterseniz mutlaka Discord sunucumuza gelin. 500 kişiden fazlayız ve toplanıp server açtığımızda organize olmak açısından çok rahat oluyor. Hepinizi beklerim. Dün siz de portalda oynarken aslında ufak da bir aydınlanma yaşadım. Oyuna acil şekilde server browser, scoreboard ve doğru düzgün bir squad sistemi hemen gelmesi lazım. Bunları getireceklerini söylediler ama ne zaman gelir tabii ki bilmiyoruz. Bunların dışında squadların 8 kişi olması lazım. Eğer 8 kişi olursak araçlara bu kadar çok ölmeyiz. Düz tarafta, yani normal tarafta, All Out Warfare kısmında diyelim. Bu sefer araçlar bizden kaçmaya başlayacak çünkü 8 kişi olursak roket manyağı yaparız. Özellikle tabii squad'ınızla beraber oynuyorsanız diye söylüyorum. Bir de istediğim BF1'deki gibi bir operasyonlar modu olsa çok iyi olurdu. Düz Conquest ve Breakthrough bir yerden sonra sıkıyor çünkü. Böyle modları biraz çeşitlendirmek lazım All Out Warfare kısmında sanki. Böyle bir eksiklik var sanki. Tatsızlık var. Bir süreden sonra bayıyor çünkü. Ve önemlisini sona sakladım. Allah aşkına bundan sonra gelecek olan mapler iyi olsun abi. Hayatımda gördüğüm en kötü Battlefield haritalarına sahip oyun bu. Çok net diyorum. Resmen 7 haritadan sadece 3'ünü falan oynayabiliyorum. Diğerleri başıma ağrılar sokuyor. Bir de sürekli felaket senaryoları çizen arkadaşlara lafım var birazcık. Abiler ağzınızda sürekli işte oyuncu sayısı çok düşük vesaire gibi ağızdan dolma laflarla geziyorsunuz. Birkaç konuyu açıklık getireyim. Hani diyorsunuz ya oyuncu sayısı düşük, 15-20k arası gidiyor geliyor sürekli. Hatta BF5 ile aynı oyuncu sayısına sahip bu oyun. Durum düşündüğünüz gibi değil. Bütün BF oyunları genelde zaten 15-20k arası oynanıyor. Günlük sürekli oyuncu olarak. İsteyen araştırır bakar eski oyunlara, internette bu bilgilere ulaşmak o kadar zor değil. Bu bir. İkincisi, sadece Steam platformuna bakarak yorum yapmak yanıltıcıdır. Çünkü BF42 5 ayrı platformda çıkış yapmış bir oyundur. Gidin bakın BF4 günlük kaç kişi oynuyor? BF1, BF5 kaç kişi oynanıyor? Hep aynı rakamlar aşağı yukarı. BF4'de 10K kişi oynuyorsa şu an 2021 yılında BF5'i de 15K kişi oynuyor günlük olarak genelde. BF42 öyle bir hype'ledi ki milleti. Siz sandınız ki çıkış yapacak ve aylarca 100K günlük oyuncu sayısında kalacak gibi bir şey sandınız herhalde. Ama şurada haklısınız. Yeni bir BF oyunu çıktığında, ki bu oyun eğer modern zamanda geçiyorsa mutlaka en az 2 ay ortalamanın üstünde oynaması lazımdı. Ama bildiğiniz gibi BF42 çok kötü çıkış yaptığı için ve oyun doğru düzgün optimize edilmediği için bir hafta içinde aşırı oyuncu kaybetti ve eski oyunların standart oyuncu sayısına düştü. İyi bir çıkış yapsaydı en azından Steam'de ilk bir ay 50-60K'larda oynanırdı diye düşünüyorum mutlaka. Ama malumunuz DICE oyunun yarısını yapmadığı için durum böyle oldu. Bunu fark eden EA'nin etekleri de yandı. Yanınca ne yaptı? Ne yapak ne edek millete gel gel yapalım istedi. Hemen indirim yapalım. Hemen Steam'de ücretsiz hafta sonu salalım tribine girdi. Onlar da hayır kurumu olmadığı için karları maksimize edelim modeline geçti. Hemen kan emici şirket kafasıyla ve şu anki durumda ortaya çıktığı bu hale geldik gibi bir durum oldu. Öyle oyuncu yok, oyun ölecek, ha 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 şeklinde Cem Uzan gülüşü yapanları söylüyorum. Biz oyuna girince oyuncu bulmamız maksimum 10 saniye sürüyor abi. Oyunun öldüğü falan yok. Kendinizi çok zeki sanıyorsunuz biliyorum ama biz de aptal değiliz o kadar, düşündüğünüz kadar. Gözlerimiz görüyor yani olanı biteni. Ben 800 lira para verdim, en yüksek paketten aldım oyunu. Ama ben içerik üreticisiyim ve dijital artbook, yeri geliyor orijinal soundtrack vesaireler video yaparken işime acayip yarıyor. Çünkü video içeriklerini ben bu asetleri bazen kullanıyorum. O yüzden aldım. Video yapmasam, YouTuber olmasam tekrar alır mıydım en yüksek paketten? Evet alırdım. Çünkü zaten senede 3-5 oyun alan bir adamım ve hepiniz biliyorsunuz Battlefield serisine 20 senedir bağlı bir adam. Ama siz bir tüketici olarak evet haklısınız. Oyuna daha fazla para verip aldınız ve oyun bir ay sonra indirime girdi. Kızmakta çok haklısınız. Müşteri her zaman haklıdır abi. Ama kimse kimseye parasını nasıl harcayacağını söyleyemez. Bu tamamen kişisel bir tercihtir. Yani sen şuna 100 lira verdin, aptalsın, sen şuna 50 verdin, akıllısın şeklinde ucuz hesapların, küçük hesapların adamı olmayın diyorum size sadece. Ya da hayattaki en büyük başarınız bu oyunun hemen indirime gireceğini gördüğünüz için kendinizi bir Bloomberg TV'de bir yatırım uzmanı ya da ne bileyim bir inanılmaz ekonomiden anlayan, geleceği öngören, vizyoner bir insan olduğunuzu gösteren bir durum değil bu. Kendinizi böyle çok şey yapmayın yani. Alt tarafı oyun oğlum. Avrupa'da adam osuruyla çıkardığı parayı gidiyor buna veriyor, evde oynuyor. Bazılarınız için hayat memat meselesine gelmiş çünkü bu oyun oyuncu sayısı şöyle oldu abi. İleride böyle olacak abi. İşte şu kadar düşecek, bedava olacak falan şeklinde böyle inanılmaz <laughs> değişik psikolojilere girmişsiniz. Beni de güldürüyorsunuz. Çoğunluğu da güldürüyorsunuz. Ama siz farkında değilsiniz. Onu söyleyeyim. Şu anda oyun 250 lira civarında. Hatta Epic Games'te indirim kuponu var 60 liralık. Toplamda 220 liraya falan geliyor. Ben tekrar diyeceğim, mutlaka seriyle ilgiliyseniz mutlaka alın. Güncel AAA bir BF oyunu 200 liraysa alınır abi.
Bu arada 200 lira 11 euro ediyor. Onu da söyleyeyim. Tekrar ediyorum. 200 lira 11 euro ediyor. Adamlar Avrupalıya en az 40 eurodan sattığı oyunu şu an size 11 euroya satıyorlar. Memlekette ekmek 3,5 lira, süt 15 lira, 3 kilo yoğurt 30 lira. Bu durumda sokağa çıkmak zaten 100 liradan başlıyor ve çoğunuz evden bile çıkamıyorsunuz biliyorum. Evde otururken de duvarlara bakmak yerine 200 liraya bir BF alırsınız, oturur oynarsınız, en azından sıkılmazsınız. MadTurk'le beraber serverında güzel zaman geçirirsiniz yani. Bence alın. Pişman olmazsınız. Zaten bildiğiniz gibi her oyunu aldığınızda ben sakalımı, komisyonumu alıyorum. Bizi de görün oğlum, biz taş mı yiyelim? Oyunu alın da çorbamız kaynasın yani. Bu arada fark ettim ki oyunun ucuzlamasına aşırı sevinenler genelde oyun inanılmaz boklayanlar oldu. Ve bu boklayanların çoğu da almıştır oyunu 200 liradan, adım gibi eminim. Yemin ederim ama ispatlayamam yani. Ve sanırım bu indirimle de aşırı oyun da sattılar. Maksimize ettiler güzel karları. Neyse, bunlar bizi ilgilendiren durumlar değil. Video üretiyorum. Siz oyunun müşterisiniz, oyuncususunuz. Bu konuyu da burada bırakıyorum. Dediğim sıkıntılar kısa zamanda çözülür ve haritalar doğru düzgün gelmeye başlarsa, sezon içerikleri dolu dolu gelirse, piyade savaşını öne çıkaracak CQC dedikleri yakın mesafe çatışmaların olduğu tarzda haritalar gelirse oyun hiçbir şekilde ölmez. Tabi server browser, scoreboard gibi elzem konuların da gelmesi lazım. Ben sizin endişelerinizi anlıyorum ama oyunun tek sıkıntıları bunlar. Gerçekten bunlar. Ha bir de tabii ki optimizasyon sorunu düzelmesi lazım. Ben konsolda oynadığım için o olay hiç aklıma bile gelmiyor. Unutuyorum bazen. Gerçekten oyun konsolda akıyor beyler. Yani kusura bakmayın. PC'cilerin gözleri yaşlı biliyorum. Ama gerçekten ben o kadar rahat oynuyorum ki aklıma bile gelmiyor. Yani niye oğlum niye oynamıyorsunuz falan diyesim geliyor insanlara bazen. Böyle. Neyse, biraz içimi döktüm ve gelecek neler getirecek onları biraz konuşmak istedim sizle. Oyuna acil şekilde bu bahsettiğim sorunlara çözüm getirmeleri lazım. Bunların dışında bir sorun zaten yok. Server'a katılanlara ayrıca tekrar teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadınız. Çok seviyorum sizi. İyi ki varsınız. Bu kanala, Discord sunucunuza gösterdiğiniz ilgi, alaka ve destekten ötürü çok teşekkür ediyorum hepinize tekrardan. Kendinize iyi bakın. Savaş alanında görüşelim.